Hepinize merhaba arkadaşlar. Burası neresi bilen var mı? Tren yoluna benziyor. Şimdi ben oyuna girdim, beni buraya ışınladı. Burası neresi acaba bilen var mı? Ben burada kaldım şimdi, değişik bir yer. Şaşırdım buraya gelince. Bir çıkmayı deneyelim. Çıkamıyoruz. Geri vitesi de olmaz zaten. Bütün tekerler çünkü. Teker az bir şey şeydi. Bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Buraya kaldım. Burası tren yolu mu acaba? Bilen var mı? Ben araba sürerken falan da o aşağıda görmüyorum bunu. Burası neresi? Yoksa görünmez bir yer mi? Ama buraya çıkınca görünüyor. Arkadaşlar şimdi inelim şuradan bakalım görünüyor mu? Görünmüyor. Bakın hiç. Ha, şunun üstü. Aa, onun üstü. Neyse. Gelin şimdi size oyuna yeni gelen bir şey göstereyim. Birincisi herkes biliyor da şurada bir tamirci var. İkincisi şurada bir tabela var. Evet arkadaşlar. Şimdi bir yer daha göstereceğim. Birincisi arkadaşlar şu merdiven vardı değil mi önceden? Evet, onu biliyorum. Şurada tamir yeri var. Şurada araba kaldırma yeri var. Ama şurası ne alaka? Orası yok da abi. Dur gireyim oraya, ben şimdi göstereyim. Bak şurası. Size gösteremiyorum ki. Şu vitesi at. Manuel kullanan var mı oyunda? Bakın arkadaşlar şurası yeni geldi. Ben oyuna girdim, ondan sonra böyle oyun gitti geldi, bir baktım burada bu var. Tamircideydim o anda gelirken. Çok güzel bu bence. Yani araba durduk yere. <laughs> Mesela ustanın arabasını buraya koymak için. Tamir arabasını buraya koymak için. Burada şu kaldıraçta araba varsa eğer beklemek için buraya koyabiliriz. Çok güzel. Görüşürüz.